Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Angry Neighbor oynuyorum. Bunun da yapılışını 9 abone, bunun yapılışını 20 abonede göstereceğim. Hayırdır birader? <laughs> Süleyman oğlunayım. Bıraktım geldim evimi geride. Bıraktım karıştı tenimi. İşte ilk önce şöyle. Şampiyonluk küçüktür Süleyman oğluna. Bıraktım geldim evimi geride. Aldılar kan karıştı tenime. Aldılar kan. Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi bunun yapılışını 20 abonede göstereceğim. Eğer 20 abone atarsanız göstereceğim. Bay bay, görüşürüz.